İçeri dedi 2025.
Şu anda 2005-2025 mısır hasatındayız. Geçen yıla göre bu sene Hatay son 65 yılın en kurak sezonunu yaşıyor. Bu sebeple rekolte düşük, verimler düşük. Çiftçi bu konuda kuraklık sebebiyle mağdur oldu. Toprak Mahsullerinin açıkladığı mısır fiyatı 11 lira 30 kuruş. Mukayese ettiğimiz zaman girdiler geliri karşılamıyor. Ama hükümetimiz kendi açısından vermiş olduğu fiyatı makul olabilir. Ama maliyetler yüksek olduğu için biz çiftçiler adına yeterli olmadı maalesef. Verimler düştü. Biz geçen yıla nazaran 400-500 kilo daha düşük verim alıyoruz. Dekara biz 1500, 1600, 1700 kilo alırken aynı tarlalarda bu yıl 1 ton, 1 ton 100 kilo, 900 kilo civarında ürün alıyoruz. Bu da bizim tabii borçlarımızı ödemeye yeterli olmuyor. Maalesef bu sene kuraklık çok büyük zarar verdi. Burası Yeniköy'e bağlı 152 parsel. Burası toplam 100 dönüm. 100 dönüm bir alanda mısır hasatı yapıyoruz.
Hasat nasıl gidiyor?
Hasat şartlar itibariyle fena değil. Biz bu tarlaları sulayabildik ama normalde daha fazla su veriyorduk. Sularımız bu sene 1,5-2 ay daha erken kurudu. Yeraltı sularıyla kendi kuyularımızla suluyorduk. Verimler düştü. Bu sene için maalesef hasat iyi olmuyor. Şu anda ovada sonuna yaklaşıldı. Bir haftaya kadar birinci ürün mısır ekenlerin tamamı bitmiş olur. Geçen yıl Toprak Mahsulleri Ofisi 8,5 lira açıkladı. Bu sene 11.300. Yaklaşık bir %30'luk artış yaptı hükümetimiz. Ama dediğim gibi diğer maliyetler %100 arttığı için o %30'luk artış maliyetleri karşılamadı. Yeterli olmadı fiyatlar.
Bu yıl ne kadar olacak?
Geçen yıl rekolteler 1,5 tondan başlıyordu. 1800 tona 1.8'e kadar gidiyordu. Yani 1500 kilo ile 1800 kilo arasındaydı. Bu yıl ise 1 tonla 1300 kilo arasında değişiyor.
Yaklaşık bir 500 kiloluk ürün kaybı var.
Yani kuraklığın etkisi bayağı var değil mi?
Evet, bu tamamen kuraklık kaynaklı. Yoksa çiftçi gereken bütün bakımını yapıyor. Yani gübrelemesini doğru yapıyor, zamanında ilaçlama yapıyor, işçiliğini, ot temizliğini, her türlü harcamasını yapmasına rağmen kuraklıktan ve yeteri kadar bitkiyi suya doyuramadığı, besleyemediği için ürün az oldu. Onun dışında en yakın tarım bölgesi ve imkanları ve tesisleri daha fazla olan Gaziantep'e gidiyor. Burada yüklenen mısırlar Gaziantep'e gidecek.
Ömer Kankal, Kırşehirli biçerci olarak bu sene mısır hasatı yapıyoruz. Her seneye göre bu sene rekorta çok düşük. Vallahi biçerci arkadaşlar da bayağı şikayetçiler kendileri. Rekorta düşük olduğu için çiftçimiz de para kazanamıyor, biz de kazanamıyoruz. Son 65 yılın en düşük mahsulünü arıyoruz şu an. Bir Kırşehirli olarak 35 senemizi buraya verdik. Gerçekten çiftçilerimize üzülüyoruz yani. Onlar kazanmayınca biz de kazanamıyoruz.
Yıllardan beri gidip gelirsin değil mi abi burada hasat yapmaya?
Evet, 35 senedir buradayız, Hatay'dayız. Vallahi geçen sene 1 ton 600, 1 ton 700 kilo mısır biçiyorduk. Şu an 1100, 1000 o arada seyrediyor kuraklıktan dolayı.
Bu sene düşük kuraklık sebebiyle maalesef mısır somakları tam tane dizilemedi. Özellikle şu uç kısımlarında taneler tam oluşmadı. Şuralarda görürsünüz, hem taneler de küçük kaldı. Normalde şuradaki tanelerin bile şu büyüklükte olması lazım. Kuraklık sebebiyle zaten beyaz ve içi boşluk, içe çökük şekilde oldu. Normalde tam doldurması lazım.
Şey yap.
Hocam. Nasıl var abi?